yüz altmış yedinci mektup. Bu mektup Herdiram-ı Hind'e yazılmıştır. Allahü Teala'ya ibadet etmeyi ve kendi yaptığı tanrılara tapınmaktan sakınmayı dilemektedir. İki mektubunuz geldi. İkisinde de bu fakirleri sevdiğiniz, bunlara sığındığınız yazılıydı. Bir kimseye bu devleti ihsan ederlerse ne büyük nimet olur. Farisi Beyt tercümesi. Bildirmesi lazım olanı söyledim sana. İster kıymetini bil, istersen darıl bana. İyi dinle ve iyi anla ki bizim ve sizin ve hatta her şeyin, yerlerin, göklerin, yüksekliklerin, alçaklıkların yaratanı, varlıkta durduranı birdir. Nasıl olduğu anlaşılamaz. Benzeri ve ortağı yoktur. Şekli ve görünüşü olmaz. Baba, çocuk değildir. Onun gibi ona benzer bir şey düşünülemez. Onun bir şeyle birleşmesi, bir şeyde bulunmasını düşünmek çok çirkin olur. Bir yerde bulunması, bir yerde görünmesi olamaz. Onda zaman yoktur. Zamanı o yaratmıştır. Bir yerde değildir. Her yeri o yaratmıştır. Hep var idi. Varlığının başlangıcı yoktur. Hep vardır. Varlığının sonu olmaz. Her iyilik ve yükseklik onda vardır. Hiçbir kusur ve aşağılık onda olamaz. İşte bunun için mabut olmaya, tapınmaya hakkı olan yalnız odur. Tapınmaya layık olan ancak odur. Hinduların Ram ve Kerşen denilen putları onun yarattığı şeylerden zavallı iki tanesidir. Her ikisinin de anası ve babası var idi. Ram, Ceret'in oğlu ve Lekne'nin kardeşiydi. Sita'nın kocasıydı. Ram kendi çoluk çocuğunu koruyamamıştı. Başkalarını nasıl koruyabilir? İyi düşünmek lazımdır. Cahillere uymamalıdır. Yerleri gökleri yaratana, Ram ve Kerşen gibi isimler takanlara milyonlarca yazıklar olsun. Bunların hali büyük bir padişaha aşağı bir çöpçünün ismini takanlara benzemektedir. Ram ile Rahman'ı aynı şey sanmak ne akılsızlıktır. Yaratan yarattığıyla bir olur mu? Anlaşılamayan bir şey bilinen şeylere benzetilemez. Onlarla birleşemez. Ram ve Kerşen yaratılmadan önce alemlerin yaratanına Ram ve Kerşen denilmiyordu. Bunlar yaratıldıktan sonra ne oldu ki o eşsiz olan ulu Allah'a Ram ve Kerşen denildi? Ram ve Kerşen'in isimleri yerlerin göklerin sahibinin adı sanıldı. Olamaz, olamaz, hiç olamaz.
Gelip geçmiş olan yüz yirmi dört bine yakın peygamberlerin hepsi aleyhimüsselavatü ve teslimat insanları yalnız bir yaratana ibadet etmeye çağırdılar. Ondan başkasına tapınmayı yasak ettiler. Bütün peygamberler kendilerinin aciz birer mahluk olduklarını söylediler. Allahü Teala'nın büyüklüğünden, kuvvetinden korkarlar ve titrerlerdi. Hinduların tapındıkları kimselerse herkesin kendilerine tapınmasını istediler. Kendilerini mabut olarak tanıttılar. Bir yaratanın varlığına inanıyorlardı. Fakat onu kendilerine hulul etmiş, kendileriyle birleşmiş sanıyorlardı. Bunun için herkesin kendilerine tapınmasını istiyorlardı. Kendilerine tanrı diyorlardı. Her kötülüğü yapıyorlardı. Tanrı her istediğini yapar ve yarattığı şeyleri istediği gibi kullanır diyorlardı. Bunlar gibi daha nice bozuk ve saçma sözleri vardı. Kendileri sapıtmış, başkalarını da saptırmışlardı. Peygamberler aleyhimüsselavatü ve teslimat böyle değildiler. Başkalarına yasak ettikleri kötülüklerden kendileri de en çok sakınırlardı. Kendilerinin de herkes gibi insan olduklarını söylerlerdi. Farisi Mısra tercümesi. Yollardaki ayrılığı gör, nereden nereye?